Bayanlar ve baylar, bugün Moti ile birlikte kovanları kontrol ediyoruz. Şu ana kadar kışı atlatan dört kovanımız var ve şu anda yaptığımız incelemede beşinci kovana rastladık. Evet, şimdi size göstereceğim gibi hayatta kalamadı.
Um.
Bu arıların bir karesi. Yakından bakarsanız arıların kafalarını içeri sokup popolarını dışarı çıkardıklarını görürsünüz. Ve yiyecek arıyorlardı. Bir sürü yiyecek var. Üstünde şeker vardı ve koca bir kutu daha vardı. on çerçeve bal vardı ama çok soğuktu. Hareket etmek için ve küme yukarı veya sağa veya sola hareket etmedi. Ve bu da um neye benziyor? Bu kümenin başlangıcı. Sonra bu tarafa doğru gitti. Yani oldukça büyük bir küme. Ve sonra eğer bakarsanız... Şu anda görmek biraz zor ama Moti diğer ucundan tutup kaldırmış. Bu tarafa bakarsanız burası kümenin ana merkeziydi.